Zam yaptınız iki bin yirmi iki yılında. Konuşma. iki bin yirmi ikide yüzde altmış zam yaptınız. Hadi. <coughs> Hiç önemli değil. Yarın yine otuz lira olur. Ne olacak? Ne olacak yani? Konuşuyorsunuz ya. Siz, siz yüzde altmış zam yaparken iyi.
Efendim?
Öyle mi? Beyefendi.
Evet arkadaşlar, tamam. Ee, Volkan kim? Yahu. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar beş dakika ara veriyorum. beş dakika. beş dakika ara.
Çokluğuyla, C H P oylarıyla zam kabul edildiğinde C H P'li arkadaşlarımız alkışlayarak zamı karşıladılar. Hepsini
Gündem yok.
dinle.
Sorun yok, sorun yok.
Ben uyarı görevimi yaptım ve Balıkesir
Ali Kemal Başkan, bir saniye, bir saniye. Sen konuş. O on dakika ne kadar kaldıysa tam süresinde kapatın.
Balıkesir tamam. Balıkesir İdare Mahkemesi'nde dava açtım. Balıkesirlilere söz verdim. Sayın Başkan sözünü tutmadı. Balıkesirlilerin, Balıkesir en ucuz suyken ülkenin en pahalı suyu yaptınız. Ben de biz de AK Partili grubundaki arkadaşlarımla İdare Mahkemesi'ne dava açtık ve mahkeme sizin bu fahiş zammınızı iptal etti. Bugünden itibaren sizin zam kararınız geçersiz ve bugünden itibaren üstelik mahkeme zam oranınızı iptal ettikle kalmadı, kademeyi de iptal etti. Balıkesirli hemşehrilerime bu da hayırlı olsun. Şu anda şu anda şu anda biz size BASKİ'yi teslim ettiğimizde suyun on beş tonu, ilk tonu, ilk kademesi on yedi otuz altı idi. Bugünden itibaren Balıkesir'de su kademesiz tek fiyat on yedi otuz altı liraya geldi. Sizin dokuz aylık döneminizde, dokuz aylık döneminizde bu ay itibarıyla bakın BASKİ'nin bu da bu ayki tarifesi, bizim on yedi otuz altı Türk lirasıyla teslim ettiğimiz su fiyatını siz dokuz ayda otuz bir lira elli sekiz liraya, yani yüzde seksen iki dokuz ayda zamlandırdınız. Daha elli bir ayımız vardı. Allah'a şükürler olsun ki bu ülkede mahkemeler var, adalet var. Bunun sonucunda sizin bu zam kararınız iptal oldu. Balıkesirli hemşehrilerime hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Şu Şu da sizin burada C H P'li arkadaşlarımın alkışlayarak yaptığı sizin efendim iki bin Ocak iki bin Ocak tarihli tarifeniz.
Bye.
Alın bu tarifeyi, meraklısınız ya belediye binalarına yazılar asmaya, bu tarifeyi de artık istediğiniz yere belediyenin içine dışına asabilirsiniz. Hemşehrilerime sevgilerimi sunuyor.
Tamam.
Hayırlı yıllar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Sadece tek kelime.
Tabii tabii.
De vardı ama biz hiçbir şekilde bu tarz üslupla hiç kimseye hitap etmedik. Saygı çerçevesi içinde konuştuk. Saygı çerçevesi içinde işlerimizi hallettik. Bununla ilgili de biraz dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Yoksa biz de elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun.
Sayın Başkan, ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Geçtiğimiz üç dönemdir e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni AK Parti yönetiyordu.
Evet.
Daha önce de bu e, zam tartışmaları çok yaşadık. E, daha önceki e, dönemlerdeki niye bu kadar bir e, duyarlı davranmadınız bu su zamlarına?
Biz, biz duyar, evet Levent abi duyarlı davrandık.
yüzde altmışla zam yaptınız.
Biz on yedi nokta otuz altı ile bıraktık. Balıkesir'imize e, hayırlı olsun. Hani yüzde on beş zam yaptık dediler. İndirim yaptık dediler. Zam yaptılar ya. Biz Balıkesir'e bugün itibariyle yüzde altmış beş zam yaptık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başkanım ben, başkanım ben şey yapayım.
İndirim yaptık, özür dilerim.
Arkadaşların bir bölümü e, izlemişlerdir meclisi. Mecliste C H P'li Burhanettin Ağabeyoğlu bizim konuşmadan sonra söz aldı ve dedi ki biz geçmiş dönemde üç defa suya zamla ilgili AK Parti döneminde dava açtık.
Evet.
Üçünü de kaybettik dedi. Yani şimdi aradaki fark o. Şu andaki yapılan adaletsiz, hukuksuz. Ama bizim yaptıklarımızı mahkeme zaten kendisi söyledi. Doğrudur. Üç defa AK Parti dönemindeki suyla ilgili konularda dava açtılar. Üçünü de kaybetmişlerdi. Şimdi yani bizim açtığımızı mahkeme hukuksuz olarak adaletsiz ve hakkaniyetsiz buldu. İptal etti. Aradaki fark.
Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım burada şu çok önemli. Biz Marmara bölgesinde ve Türkiye'de suyu otuz bir Mart'ta teslim ettiğimizde belediyeyi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni on yedinci sıraladık otuz büyükşehir içerisinde. Bugün itibariyle ak kadroların başta Mehmet Başkanımız, il başkanımızın başkanlığında yapmış olduğu Birol Başkanımızın savunmalarıyla Türkiye'nin en ucuz suyu artık Balıkesir'de on yedi nokta sıfır. Hayırlı olsun.